Hafter'den roket saldırısı, beş kişi hayatını kaybetti. Hafter milislerinin Libya'nın başkenti Trablus'un Suk es-Sulesa bölgesine düzenlediği roket saldırısında beş sivil hayatını kaybetti. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milisler tarafından başkent Trablus'a düzenlenen roketli saldırıda beş sivil hayatını kaybetti. Libya Hükümeti Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Emin El-Haşimi yaptığı yazılı açıklamada Hafter'e bağlı milisler tarafından başkent Trablus'a roket saldırısı düzenlendiği belirtti. Roketlerin başkent Trablus'un Suk es-Sulesa bölgesindeki sivil yerleşim alanına düştüğü ifade eden Haşimi, saldırıda beş sivilin hayatını kaybettiğini duyurdu. Haşimi yaralı sayısı hakkında bilgi vermedi. Geçen Ocak ayından bu yana özellikle de başkent Trablus'un Ayn Zara, Suk Cuma ve Hallatat gibi bölgelerindeki yaşam alanlarına yüzlerce roket atan Hafter milisleri onlarca sivili hayattan koparmış, yüzlercesinin de yaralanmasına neden olmuştu. Özellikle de Mayıs'ın ilk haftasında Trablus'taki yerleşim bölgelerine düzenlediği saldırılarda aralarında çocukların da bulunduğu on dört sivil hayatını kaybetmiş, en az otuz sivil yaralanmıştı. Bakan Soylu açıkladı. P K K'ya bir darbe daha. İçişleri Bakanı Soylu, terör örgütü P K K'nın sözde Kazan Vadisi sorumlusunun da arasında olduğu üç teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Twitter hesabından terör örgütü P K K'ya yönelik Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki operasyona ilişkin paylaşımda bulunan Bakan Soylu, kahraman jandarmamız hava destekli operasyonla tam bir yıl önceki defteri kapattı. Çukurca Kazan Vadisi'nde üç terörist etkisiz, birisi Kazan Vadisi sözde sorumlusu ifadesini kullandı. Bakan Soylu, etkisiz hale getirilen teröristler tarafından geçen yıl düzenlenen saldırıda şehit olan jandarma astsubay Kıdemeli Çavuş Ercan Sanca ve jandarma uzman çavuş Mehmet Sait Barış'ın isimlerini de anarak "Rahat uyuyun" mesajını paylaştı. Dış odaklı kelepir oyunu, T L'ye oynanan oyunun benzeri devrede. Zümrüt gibi değerli topraklarımıza karşı dünyada kumdan daha ucuz olduğu şeklinde bir algının var olduğunu belirten Gayrimenkul Borsası Araştırma Şirketi Genel Müdürü Kurtuluş Altun, böyle bir algı olamaz, gayrimenkul servetimiz erimiş gibi göstertiliyor. Bunun arka planında liraya oynanan oyunun bir benzeri var. Bu manipülasyon arkasında dış etkiler var, dedi. Gayrimenkul Borsası Genel Müdürü Kurtuluş Altun, dünyanın en değerli ve stratejik toprakları bizim. Zümrüt gibi değerli topraklarımıza karşı dünyanın algısı kumdan daha ucuz olduğu şeklinde. Böyle bir algı olamaz. Gayrimenkul servetimiz erimiş gibi göstertiliyor ifadesini kullandı.
Altun, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Bursa Şubesi tarafından video konferans yöntemiyle düzenlenen toplantıya konuk oldu. Gayrimenkul yatırımları ve piyasanın durumuna ilişkin bilgi veren Altun, ölü sermayenin geri kazanılması gerekiyor. Ölü sermaye yatırıma dönüşmeyen gayrimenkul demektir. Gayrimenkullerin menkule dönüştürülmesi, ekonomik işleyişe kazandırılması gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Gayrimenkul sektörü iki yüz yirmi sekiz trilyon dolarlık büyüklüğe sahip. Bu durum Türkiye'de de böyle. Gayri safi milli hasılanın yüzde on altısı gayrimenkul üzerinden gerçekleşiyor. Üstelik ciddi oranda kaçak sorunumuz varken bu orana ulaşıyoruz. Dünyanın en değerli ve stratejik toprakları bizim. Zümrüt gibi değerli topraklarımıza karşı dünyanın algısı kumdan daha ucuz olduğu şeklinde diye konuştu. Libya ordusu sözcüsü Kanunu, isyancıların inlerine girilerek onları ortadan kaldırma talimatı verdik. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı Libya ordusu sözcüsü Albay Muhammed Kanunu, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma talimatı verdiklerini açıkladı. Kanunu, Libya toprakları devlete baş kaldıranlar için mezar olacak, dedi. Libya ordusu sözcüsü Albay Muhammed Kanunu yaptığı yazılı açıklamada, kahraman birliklerimize sabit ve hareket halindeki bütün hedefleri imha etme, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma ve bunu yaparken düşmana merhamet etmeme talimatı verdik ifadelerine yer verdi. Libya toprakları devlete baş kaldıranlar için mezar olacak ifadesini kullanan Kanunu, devlete isyan etmeyi seçerek güvenlik ve istikrar için tehdit oluşturanların ortadan kaldırılacağını vurguladı. Trablus Havaalanı yolunda şehitler verildi. Öte yandan yerel basında başkent Trablus'un yirmi yedi kilometrelik güneyinde yer alan Trablus Uluslararası Havaalanı'nı kuşatan ordu birliklerinden şehit düşenler olduğu bildirildi. Trablus merkezli February televizyon kanalı, havaalanı yolunda zaviyeli komutan Hamdi Halili ve arkadaşlarının şehit olduğunu duyurdu. Haberde şehit sayısı hakkında bilgi verilmedi. Kanal Halili'nin havaalanına doğru ilerlerken aracın içinden kayda aldığı son video görüntüsü de yayınlandı. Halili görüntüde "Allah'a tevekkül ettik. Zafer ancak Allah katındadır. İnşallah zafer kazanacağız" ifadelerini kullanıyor. Libya hükümeti güçleri Trablus'un güneyine doğru ilerliyor. Libya ordusu Hafter'e bağlı milislere karşı son dönemde pek çok askeri başarıya imza attı. Hafter milislerinin on sekiz Mayıs'ta ülkenin batısındaki stratejik Vatiye askeri hava üssünden çıkaran Libya hükümetine bağlı askeri birlikler, batı bölgelerindeki farklı beldeleri de milislerden arındırmaya devam ediyor. Ordu birlikleri yirmi iki yirmi dört Mayıs tarihleri arasında başkentin güneyinde aralarında Yermük, Hamza ve Tikbali askeri kamplarının da yer aldığı geniş bir bölgeyi milislerden arındırarak güneye doğru ilerledi. iki bin on yedi yılından bu yana Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter, milislerinin kontrolündeki Trablus Uluslararası Havaalanı'nı ele geçirmek için operasyon hazırlığı yapan Libya ordusu, havaalanı yolu ve etrafında askeri yığınak yapıyor.
Hindistan-Çin gerilimi. Uzmanlar yüksek irtifa cephaneliği işaret etti. İşgalci politikaları nedeniyle Hindistan ile Pakistan arasında gerilim devam ederken, Çin'in sürtüşme yaşanan Hindistan sınırına yüksek irtifa silahlar yerleştirilebileceği konuşuluyor. Geçtiğimiz haftalarda Çin ve Hindistan sınır askerleri arasında yaşanan sürtüşmelerle başlayan gerilim devam ediyor. üç bin dört yüz seksen sekiz kilometre ile dünyanın en uzun sorunlu sınırını paylaşan iki ülke bin dokuz yüz altmış ikide şiddetli bir savaş vermişti. Aradan geçen uzun yıllara rağmen iki bin on yedide meydana gelen Doklam krizine kadar ciddi bir gerilim söz konusu olmadı. Hindistan ve Çin sınır devriyeleri arasında meydana gelen küçük çaplı sürtüşmeler geçtiğimiz haftalarda yeniden gerilime dönüştü. beş altı Mayıs'ta tartışmalı Ladakh bölgesindeki Pangong Tso Gölü yakınlarında, dokuz Mayıs'ta ise Sikkim-Tibet sınırındaki Nakula bölgesindeki iki ülkenin askerleri taş ve yumruklarla birbirine saldırdı. Çinli analistlere göre iki bin on yedideki Doklam krizinden sonra Çin ordusu olası tehditlere karşı Hindistan sınırında geniş çaplı çatışmalarda avantaj sağlamak için Type on beş tankları, Z yirmi helikopteri ve G J iki İHA'larıyla cephaneliğini genişletti. Çinli uzmanlara göre bu silahlar avantaj sağlayacak. Çin'in Type on beş tankı geçtiğimiz yıl bir Ekim'de Ulusal Gün Askeri Geçit Töreni'nde ilk kez sahneye çıktı. Global Times'a konuşan Çinli uzmanlar, güçlü bir motora sahip hafif muharebe tankı, daha ağır tanklar için zor olan plato bölgelerinde etkili bir şekilde ilerleyebiliyor ve gelişmiş ateş kontrol sistemleriyle yüz beş milimetre kalibrelik zırh delici ana silahıyla oldukça etkili. Geçit töreninde Çin'in en gelişmiş araca monteli obüs P S L yüz seksen bir de gösterildi. Uzmanlara göre yirmi beş tonluk silah P C L yüz seksen bir, kırk tonluk kendinden tahrikli obüsten daha hafif, daha hızlı, dayanıklı. Otomatik kalibrasyon ve yarı otomatik yeniden yükleme ile bir düğmeye basılarak dijital olarak mühimmatı atışa hazır hale getiriyor. Söz konusu tank ve obüs, Çin Merkezi Televizyonu'nun Ocak ayında yayınladığı bir habere göre Güneybatı Çin'in Tibet Özerk bölgesinin yüksek rakamlı plato bölgesinde konuşlandırıldı. Geçit töreninde çıkış yapan bir başka yeni silah, sekiz çarpı sekiz tekerlekli hareketli şasi kullanan dört üç yüz yetmiş milimetre roket ateşleme kabiliyetine sahip çoklu roket atar sistemi. Uzmanlara göre havada da yüksek irtifa silahlar avantaj sağlayacak. Z yirmi helikopteri, Z sekiz G büyük nakliye helikopteri, G J bir ve G J iki İHA'lar zorlu coğrafi koşullara sahip Hindistan sınırında kullanılabilir. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan önemli açıklamalar. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Mehmet Acet'in moderatörlüğünde gerçekleştirilen Başkent Kulisi'ne katıldı. Kalın, koronavirüs süreci ve sonrası ile Libya meselelerinin yanı sıra gündemde yer alan konuları değerlendirdi.
Koronavirüs süreci. Koronavirüs sürecinde uygulanan karantina döneminin nasıl geçtiğine ilişkin değerlendirme yapan İbrahim Kalın şunları söyledi. İki buçuk ayın ilk bir ayı Ramazan'dan önceydi. Bizim için çok yoğun geçti. Ramazan ile bereketlendiğini de söyleyebiliriz. Vakti biraz daha verimli kullanma imkanımız oldu. Çünkü Cumhurbaşkanımızı artık herkes tanıyor. Biliyor nasıl bir iş disipline sahip olduğu herkesin malumu. Hele ki devlet yönetiminde bir boşluk oluşma durumu söz konusu dahi olamaz. Devletin başı nereyse devletin ofisi makamı orasıdır. Kendisi de fiziken buradaydı. İyi ki de bu düzeni burada kurduk. Çünkü koronavirüsle mücadelede hem bir devlet başkanının nasıl korunması gerektiğine dair çok güzel bir örnek sergilendi. Ama en az onun kadar önemli olarak da salgınla mücadelede Türkiye tarihe geçecek bir mücadele sergiledi. Hamdolsun bunun neticesini de hep birlikte gördük. Bugün yavaş yavaş normalleşme sürecine girmiş bulunuyoruz, dedi.